Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü kutu açılımımızda radyal gönye testeresi ile ilgili bir tanıtım yapacağız. Uzun süredir planlayıp almayı düşündüğüm makinamı indirime girince satın aldım arkadaşlar. Özelliklerini birçok makineyle karşılaştırdım. Benim için burada tabii biraz fiyat, biraz da hobi amaçlı kullanım öncelikliydi. Çok profesyonele ihtiyacım yoktu. O yüzden VONROC markasının radyal gönye testeresini satın aldım. Güzel bir ambalaj içinde geldi. Komple baloncuklu bir poşete sarılmış. Açmaya geçelim. Çok böyle abartılı, gösterişli, renkli bir kutu değil öncelikle. Doğayı korumak için büyük ihtimalle yapılmış. Garanti belgesi, diğer ürünlerin tanıtımı, kullanım kılavuzu, ayar için ve bıçak değiştirme için sanırım alyav anahtarlar. Toz torbası galiba bu. Birazdan bakarız. Çok kaliteli mi? Değil. Şu masa aparatı. Şimdi açmaya devam edelim. Cihazımızın genel bir özelliklerine bakalım. Şurada parçayı sabitlemek için bir aparatımız mevcut. Her iki başta bulunan yuvalara takılarak keseceğimiz tahtayı sabitleme yapabiliyoruz bu aparatla. Cihazımızın üzerinde bir adet lazer kılavuz çizgimiz mevcut arkadaşlar. Keseceğimiz tahtayı koyduğumuz anda tahtamızın üzerine güzel bir kılavuz çizgisi yerleştiriyor. Ayrıca bir led ışığımız mevcut. Kesim yaparken kesim yerini görmek için. Led ışığını ve lazer ışığını yönetmek için buradaki düğmeye basıyoruz. Düğmeye dört kez bastığımızda işlem görüyor. Her bir basış bir işlem anlamında. Bir defa daha bastım. Sade led yandı. Bir kere daha bastım. Led ve lazer kılavuz ışığımız aynı anda yandı. Bir kere daha bastığımda komple söndü arkadaşlar. Tekrar basarsam sadece lazer ışığı yanacak. Cihazımızın bıçağı iki yüz elli dört milimetre arkadaşlar. Yani yirmi beş buçuk santim. En büyük ahşapta keserken dokuz santime yakın bir derinlik elde edebiliyoruz. sekiz nokta yedi diyebiliriz tam net. altmış dişten oluşuyor. Hassas bir kesim yapabiliyor. Sıkıştırma vidamızı açtığımızda Cihazımız öne arkaya hareket edebiliyor. Sabit kesimler yapacağımız zaman bunu sıkıştırarak hareket imkanını ortadan kaldırıyorsunuz. Taşıma ve kafayı yukarıda sabitlemek için bir pimimiz var arkadaşlar. Şu şekilde çevirip bıraktığınızda şu şekilde sabitleniyor. İster buradan, ister arka taraftaki taşıma kolundan çok rahatlıkla ürünü taşıyabiliyorsunuz. Bunu yine orta kısmı aldığınızda hareket hale geliyor. Toz çıkış egzozu burada arkadaşlar. Şöyle içerisinden bir toz torbası çıkıyor. Bunu buraya takarak kullanabiliyorsunuz. Toz torbası çok verimli değil. O yüzden çok işimizi görmeyecek. Ayrıca da kesim anında bir süpürge bağlayabilirsiniz. Açılı kesim için arkadaki sıkıştırma vidamızı açıyoruz ve ürünümüzü istediğimiz açıda ayarlayarak sıfır ile kırk beş derece arasında kesim şekline getiriyoruz ve tek vidamızı sıkıyoruz. kırk beş derece veya diğer açılarda kesim yapmak istediğinizde arkadaşlar şuradaki sabitleme aparatımızı ile geriye kaydırarak sıkmanız gerekiyor. Yoksa aparatımızın bu kısmı cihazımızın gövde kısmına denk geliyor ve şöyle açılı kesim bir noktadan sonra yapamıyor. Şöyle gördüğünüz gibi aparatımıza değiyor. Bunu gevşetip biraz geri aldığınızda bu teması ortadan kaldırıyorsunuz. Diyelim ki tahta üzerinde belli bir mesafeye kadar kanallar açmak istiyorsunuz. Yani testeremizin tamamıyla dibe kadar inmesini istemiyorsunuz, son noktaya kadar. Bunun için şuradaki aparatı kullanıyorsunuz. Şu bizim sabit bir sehpamız arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Şöyle göstereceğim. Sona kadar iniyor arkadaşlar. Şunu da açalım. Bakın ta dibe kadar geldi. Biz şu mesafede durmasını istiyoruz. O zaman şuradaki somunu gevşetiyorsunuz ve buradan vidamızı içe doğru sıktırıyoruz. Evet, şimdi artık buradan aşağıya inemeyecek. Bu şekilde tahta üzerine kanallar çok rahatlıkla açabilirsiniz. Buradaki ayarımız bu işe yarıyor. Tamamıyla dibe inmesini engelliyor. Cihazı çalıştırmak için şuradaki anahtarlardan birine basılı tutup sonra dokunmalısınız.
Yine yatayda açı ayarlayabilmek için buradaki vidayı açıyorsunuz. Mandala dokunarak sağa ve sola kırk beş derece ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Derece tablomuz burada. Makinenin gövdesi üstünde ve buradaki e, referans ucumuzla da istediğimiz açıya denk getirebiliyoruz. Bunun dışında anlatacağım cihazla ilgili mutlaka bir masaya sabitlenmesinde fayda var. Çünkü en son noktaya geldiğinde inme anında şöyle, daha doğrusu doksan derecedeyken bunu yapıyor. İşte sıfır derecedeyken şöyle yaptığınızda öne doğru şöyle yatma yapıyor arkadaşlar. Çünkü cihazı ta en başa kadar çektiğinizde arka kısım boşa düşüyor. O yüzden mutlaka iki vidayla sabitleyerek çalışırsanız daha emniyetli olur. Makinamızın her iki başında şöyle dayama noktaları var arkadaşlar. Koyduğumuz tahtayı dayama yapmak için şu ayarlamaları kullanabiliriz. Her iki başta da bunlar mevcut. Hangi tarafa dayama yapacaksanız. Yine arkadaşlar makinamızda bir masaya bunu sabitledikten sonra şuradaki vidalarımızı açıyoruz. Sehpalarımızı genişletiyoruz. Böylelikle diğer taraftaki de daha geniş bir alan elde etmiş oluyoruz. Koyacağımız tahtamız sağa sola eğim almasın diye. Burada iki tane ayarımız mevcut. Yine aynı şekilde bunlarla dayamalarımızı yapabiliriz. Buradan bunları da ayarlıyoruz. Her ikisi de sağa sola açılıp kapanabiliyor. Evet, toz emiş için kendi yaptığımız elektrikli süpürgemizi bağlıyorum. Bir sesini duyalım mı? Ufak bir kesim yapacağım.
En uzun kaç santim kesebiliyor? E, tahtamın komple boyu otuz altı arkadaşlar. Şu an kestiğimizde şurada şu kadar bir artık kaldı. Yani otuz beş buçuk diyebilirim. Şöyle tersten ölçeyim. otuz beş nokta üç arkadaşlar. En maksimum kesebildiği. Her iki başı kestik. Şimdi bu tarafı da kestim ki arkadaşlar tahta doksan derece olmayabilir dik açı. Tam detaylı hani düzgün kesip kesmediğini ölçebilmek için makinenin kendi gönyesini kullanıyorum. Mükemmel bir kesimi var. Onu teyit etmiş olduk. Şimdi burayı komple sıfırlamış oldum makineye göre ve burayı da tam doksan derece bir kesim elde ettim. Kalın tahta deneyelim. Şöyle kalın bir tahtamız var arkadaşlar. Bir de bunun kesimine bakalım. sekiz nokta üç sekiz arkadaşlar. En uzun noktasından keseceğim. Bu cihaz iki yüz elli dört olduğu için yaklaşık dokuz santim, şöyle ölçersek daha iyi olur. dokuz santime yakın bir kesim yapabiliyor. Motorun şu gövdesi tahtaya artık değecek yere geliyor. Yani şuraya kadar yaklaşabiliyoruz. Bu da dokuz santime yaklaşıyor arkadaşlar. Elimizdeki sekiz nokta üç. Kesim başarısı bence iyi makinenin. Çok güzel bir kesimi var. Lazer işaretlemesi kusursuz. Toz emiş burada olmasına rağmen ve demin biraz önce çalıştırmama rağmen iyi bir toz emiş yapamadı arkadaşlar. Kesim anında oluşan toz buradan yakalanamıyor. Yani iyi bir toz akış şekli yok. Etrafa çok dağılıyor. E, hobi atölyenizde bunu çok rahatlıkla kullanabilirsiniz ama etraf biraz toz olacak. Kesimler güzel. sekiz nokta üçlük bir kalasımızı rahatlıkla ve temiz bir şekilde kesti. Mekanizmalar sağlam. Kullanımı kolay. Bir tane de açılı kesim yapalım. Şöyle kırk beş dereceye ayarlayacağım. Şu tahtamızın uç kısmında Şöyle yapalım. Düz tarafımız neresiydi? Biraz önce kestiğimiz şurası. Şöyle yapalım. Lazer işaretimizle şöyle işaretledim. Yani ucuna kadar denk gelelim. Tahmini bir şey yaptım. Şimdi açılı keseceğim. Biraz daha. Gayet güzel arkadaşlar. Bir tane de büyük keseceğim. Şimdi gönyem burada değil arkadaşlar. doksan derecesini tabii ölçemiyorum. Aşağıda. Ama tam doksan derece. Bunu da nasıl ölçebiliriz? Şuranın doksan derece olduğunu düşünürsek parçamızı koyup şöyle şuradan bakabiliriz. Gördüğünüz gibi doksan derece kesim gayet iyi. Köşe kesimleri kırk beş kırk beş. Evet, biraz toz olduk. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizler için radyal gönye cihazı kutu açılımı yapmaya çalıştım. Hobi işleriniz için, böyle gündelik basit işler için kullanabileceğiniz, çok profesyonel olmayan fakat çok da amatör olmayan bir cihaz arkadaşlar VONROC. Bu yüzden fiyat performans açısından da alınabilecek bir cihaz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.